Sevgili seyirciler, şu anda tarihi bir olaya tanıklık ediyoruz.
Bu İtalyan, evet, bu görürsünüz.
Bu gerçekten çok önemli bir olay. Bizim tarihimiz açısından. Kafkas ordularına kumanda eden Nuri Paşa'nın kalpağı bu. Nuri Paşa'nın kalpağını Nevruz Dede muhafaza etmiş yıllardır ve şu anda kendisi bu kalpağı takacak.
Evet.
Evet, işte bir Osmanlı kalpağı bu. Ve Nevruz Dede Bakü'de yaşayan son Osmanlı.
Ben de onun için bir oğluydum. Ben de onun için bir oğluydum. Şimdi ne yaparsın? Benim 97 yaşım var.
Maşallah, Allah uzun ömür versin Nevruz Dede.
Allah beni istedi ve beni de sakladı. Ben şu güne kadar bir numayanda kimi ben şu güne kadar ben söylemedim ki bir kimseye ben Türk balasıyım. Ama kalbim şimdi o değil.
Evet, sevgili seyirciler, asırlık Nevruz Dede'nin sözlerini işitince gerçekten insan tüyleri diken diken oluyor.
Allah o talışları çok ne de rahmet etsin eğer varsa. Ben bilmiyorum, Lenkeran taraftadılar.
Lenkeran köyü.
İnsandırlar, insan. Onlar Allah peresttir, Türk peresttirler. Çok insan. Onlar sakladılar. Babamı da saklayıplar. Ondan sonra ben İran'a geçtim. Babamı aradım. Çocuk idim o zaman. Küçücüydüm. Hatırıma gelir benim ayaklarımı tikanlar batırdı. Gece gelirdim. Yer yok yatmağa. Orada meçitte, orada, burada, türlü türlü yerlerde ben kalırdım.
Kimin yanında kaldınız? Gence'de kim?
Bana hürmet edirdiler. Ben ne söyleyeyim? Ömrümde cürbecür türlü türlü şeyler görmüşüm.
Aradan yıllar geçer. 1941 yılının bir yaz sabahı Almanya Sovyet topraklarına saldırır. Halk seferberliğe çağrılır. Ahmet Nevruz Caferov da savaşın ilk günlerinde cepheye çağrılanlar arasındadır. Cephede cesur asker olarak nam salar. 1942 yılının sonbaharında Ukrayna'nın Harkov kenti yakınlarında yaralanır ve Almanlara esir düşer.
Ben esir düştüm, yaralandım bu yerde.
Ayağınızdan yaralandınız.
Evet, o bomba tikesi Almanlar beni götürdü.
Yaralandınız.
Bir nefesi var idi. Neuer Los, auf!
Ben kalktım, yıkıldım. O geldi, gördü, böyledi. Geldi benim kolumdan tuttu ve bana söyledi ki seni güllelemeyecek, atmayacak sizi.
Esir kampında yapılan ideolojik propaganda o zamana kadarki düşüncelerinde önemli değişiklikler meydana getirir. Esir Azeri ve Orta Asya Türklerinin bir araya toplanarak askeri lejyonlar kurulması işine yardımcı olur. Almanların Sovyet ordularını mağlup edeceği varsayımından hareketle Azerbaycan'da kurulacak hükümetin hazırlıklarına girişir.
Divize düzelttim Germanya'da, Ancona, Forli, Pisa, Dalmetta şehirlerinde, Germanya'nın bu şehirlerinde topladım ki Müslüman divizesi düzeltsin.
Almanya'da Azerbaycan'ın ilk Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade ile buluşur. Resulzade ile aralarında güzel bir dostluk başlar.
Sevgili seyirciler, şu görmüş olduğunuz elbiseyi Azerbaycan'ın ilk Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade Nevruz Dede'ye hediye etmiş.
Evet.
Hangi yıl, kaç yılında bunu, neçe yılda hediye etti?
O böyle Girmanya'da aldı Germanya'da. Bu dedi böyle paltarda, esir paltarında gezmek yine. Yani herbi paltarıydı.
Paltar elbise anlamında Mehmet Emin Resulzade demiş ki sen demiş esir elbisesiyle gezme.
Ben
Sana bu elbiseyi hediye ediyorum. Bundan sonra bu elbiseyle gez.
şehre gedəndə bunu giyəcək. Deyir ki, Berlin'e beni apardı.
Şehre gidince bu elbiseyi giy.
Beni apardı Berlin'de bunu giydim ben. Bak bu kostümü. O çağdan hele bunu saxlayıram, əzizləyirəm.
Savaş Almanların yenilgisiyle biter. Hem lejyon çalışmaları hem de Azerbaycan Devleti ile ilgili bütün ümitleri suya düşer. 1946 yılında Avusturya'da yakalanır ve Sovyet yetkililerine teslim edilir. Bakü'de KGB bürosunun bodrum katlarında hayal bile edemeyeceği işkencelerle karşılaşır.
Türmede çok eziyet çektin mi?
O da çəkdi, necə çəkdi? Bax, nətər deyim ki, görürsünüz nətər barmaqlarımı tuturdu, sıxırdılar, çıxardı. Dişimi çıxardı. Deməsin ki, belə.
Evet, esaret yıllarında, hapishane yıllarında Nevruz Dede'ye çok büyük işkenceler yapmışlar.
Məni burada dişimi çıxardı.
Tırnaklarını sökmüşler, dişlerini sökmüşler.
Ama hamısı protezdir.
Çok büyük acılar çekmiş.
Bir dənə dişim qalmıyor.
Nevruz Dede'nin gençliğiyle ilgili fotoğraflara bakıyoruz.
Açkıyı nimet söylediler.
Eski yıllara, öğrencilik yıllarına, savaş yıllarına ait fotoğraflar.
Açkıyı, açkıyı.
Bu fotoğrafların her birinde ayrı bir tarih gizli. Dolmabahçe Sarayı'nın önünden işte Türk ordusu geçerken çekilen bir fotoğraf. Evet.
Burada
Atanız burada mı? Babanız burada mı? Nimetullah Efendi burada mı acaba?
seçebilmiyor, görmüyorum şimdi.
Seçebilmiyor. Evet. Ama muhtemelen buradadır belki.
Ama da babuların içerisinde zabıt dedi, zabıt dedi, evet.
Zabitti. Paşaydı. Evet. Nevruz Dede büyük bir savaşçı, büyük bir komutanın oğlu. Alman askerlerine esir düşmüş, yıllarca esarette kalmış ama aynı zamanda da bir sanat adamı. 90 yıldır hiç görmediği, hiç gidemediği Türkiye ile ilgili, İstanbul'la ilgili tablolar yapmış. Yani o yıllarda hatırında kalan İstanbul'u tablolara tasvir etmiş. İstanbul'un dört bir tarafını süsleyen minareler, camiler, kubbeler Nevruz Dede'nin yaptığı bu tabloda çok güzel bir şekilde kendini gösteriyor.